Eğitim sattığım için, kurs vesaire sattığım için bana kızan insanlar iki bin on dokuzdan iki bin yirmi dörde kadar bunu ücretsiz yaptığımı nasıl bilmiyor? Neredeyse yüzlerce insanın milyonlarca lira para kazanmasına yardım ettim. Hiçbir kursu almayın, hiçbir şeyi almayın. Yeter ki dropshipping yapın, yeter ki e-ticaret yapın. Sadece gerçekten benim ismimi iyi anmanız, ben senden gördüm ve dropshipping'e başladım demeniz benim için yeterli. Ne bileyim, bir gün sokakta herhangi bir yerde dolanırken abi ben de dropshipping yapıyorum, şu konuda tavsiye verir misin? Ya da ben de dropshipping yapıyorum, böyle bir iş yaptım, şu kadar kazanıyorum, bunu aldım, bu evi aldım, bu arabayı aldım. Bunları kendi yaşımda birinden duymak istiyorum. Çünkü bunları görmedim, bunları duymadım. Tek amacım gerçekten kendim gibi insanlar çıkarabilmek. Buradaki insanlar benimle dalga geçsin veya dalga geçmesin. Türkiye'deki en fazla para kazanan girişimcilerden biri benim ve yaşım yirmi iki. Verdiğim hiçbir hizmeti almayın. Verdiğim hiçbir şeyi almayın. Yapın dediğim şeyleri yapın, yapmayın dediğim şeyleri yapmayın. Bunlar size para kazandıracak. Artık daha ne söyleyebilirim bilmiyorum. Belli bir konuda disiplinli olun. Belli bir konuda gerçekten iş yapmak istiyorsanız herhangi bir ücret vermenize de gerek yok. Zaten insanlara defaatle yardım ettik. Senelerce yardım ettik. Bana bir mail attığınızda, mesajla ulaştığınızda, e-ticaretle alakalı bir şey söylediğinizde sizi direkt kurslara, programlara, ücretli bir şeylere, bir şeylere yönlendirmiyoruz. İstediğim tek şey Türkçe konuşan, Türkiye'de doğmuş, benim kadar gelir elde eden, dropshipping yapan, e-ticaret yapan insanların olması.